Ya bunlar ne tatlı arabalar ya. Bu tatlı arabalar ne yapıyorlar? Bu arkalarındaki küçük mikropçukları hiç düşürmeden köprüden geçirip teslimat noktasına getirecekler. Eğer bir tanesi düşürürse ne olacak?
Ceza var.
Cezası var. Hadi bakalım. Yapabilecek misin? Başlasın.
Evet.
Başlasın bakalım.
Kırmızı araba.
İlk önce kırmızı araba mı?
Eyvah, düşürecek.
Düşürürse hazırda bekliyorum.
Belki de beceri düşebilir, biliyorsun.
Hadi bakalım. Geliyor. Düşürmedi, gördün mü?
Evet.
İndirsin. Hii! Dışarı düşürdü.
Sorun yok, gelmişti ama.
<laughs> Ama dışarı düşürdü.
Gelmişti. Gelmişti.
Tamam. Devam etsin bakalım. Onu orada bırak. Heh, sen getir onu tamam yere. Getir getir.
Yine düşerse yine mi ceza?
Ki hiçbir şey düşüremez ki, hiçbir şey yok. Beyaz arabada sıra.
Sen düşerse bile.
Hı, park etsin. O ne? Geri geri mi gidecek? Keşke düşürseydi o anda. O yoldan çıktı. Hadi bakalım. Hmm. Hiç de düşürmüyorlar ya. Yeşil mikrop bu. Geri getir. Geri getir. Aman teslimatı getirdi değil mi? İki tane yeşil mikrop. Gel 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 gel. Teslimatını tamamladıysa ben onlara hemen yeni iki tane mikropçuk koyacağım.
Bu da gitti.
Mavi. Tamam, onda sıra olsun, o gitsin. Gitsin bakalım. Gitti. Hadi devam etsin. Getir.
Düştü. Bu ne olacak?
<laughs> Onu sen getir.
<laughs>
İttir ittir ittir. Yuvarlana yuvarlana yuvarlandı. Kaldır kırmızı arabayı.
İyi misin?
Hı. Yere gitsin. İyi mi bilmiyorum. İyi mi? <laughs> Şimdi kırmızı arabadan. Büyük kırmızı kamyonette. Pembe mi taşıyacak o?
Evet.
Bilmiyorum artık. Kim ne taşıyacak?
Herkes yolunda devam ediyor.
Bu aşı.
Hiç kimse maviye düşürmüyor. Eğer düşseydi ona hazırdık. Getirdi. Hiç düşürmeden getirdi. Tamam. Hadi devam etsin bakalım. Gitsin evine geri. Beyaz arabada sıra değil mi?
Evet. Evet, beyaz arabada sıra.
Hı, geldi. Beyaz araba sakın düşürme he. Eğer düşürürsen sana bir ceza var.
Titriyor ama bu şey onu düşürebilir.
Titriyor mu? Hii, sakın. Gel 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 gel. Titreme titreme. Gel gel gel, yap teslimatını yap. Aferin sana, başardın. Şimdi geri dönecek.
Şöyle koysun. Hmm.
Hmm, gel gel gel. Seni yaramaz seni. Şimdi zaten bir tane, iki tane kırmızı araba kaldı değil mi?
Evet, iki tane kırmızı araba.
Tamam.
Bu ne?
Bir tane kırmızı araba, bir tane küçük kırmızı araba kaldı. Küçük kırmızı araba yola çıktı. Küçük kırmızı araba, sakın devirme.
Fiyo, fiyo, fiyo,
Hey, düşecek zannettim.
fiyo, fiyo.
Geliyor. Geldi. Başardı bu işi.
O da kenara pıtı pıtısını koysun.
İndirsin. Pıtı pıtısını, mikrobunu koydu. Pembe mikrop. Değil mi? Aynı elimize bulaşan mikroplar. Oo, nereden geçti bu? Arabaya neden çarptın? Arabaya neden çarptın? Arabaya neden çarptın? Hmm, geliyorum. Tamam tamam.
Onu ittirdi.
İttirdi. Son, son kırmızı arabamız.
Araba.
Ve son mikrobumuz sarı bir mikrop. Ellere bulaşandan mı?
Evet.
Hmm, geçsin bakalım.
Bakteri.
Geliyordum tam. Yetişemedim. Tamamdır. <laughs> Ender nereye gitti? <laughs> Ender de gitti. Hemen hemen arabanı götür, park et. Park et arabanı. Hemen arabanı götür, park et. Hemen park et, park et, park. Bu ne ya? Tamam. Ne yaptın? <laughs> Arabalarımız park etti. Çocuklar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.